Türkiye'ye tatile gelen bir kadın turist gittiği kuaförde 4 ayrı işlem yaptırdı. Ülkesine döndüğünde ise ücretin hem nakit alındığını hem de kredi kartından çekildiğini fark edip bankayı aradı. Ve kuaförün dolandırdığını iddia etti. İşin aslı ise sonradan ortaya çıktı. Peki bu aksiliğe kuaförün hangi hatası neden oldu? İzleyelim.
Hiçbir pazarlık falan yapmadı. Direkt oturdu. İşte şunu istiyorum, bunu istiyorum, manikür, pedikür, saçımı boyatmak istiyorum, röfle yaptırmak istiyorum.
Kuaför Arda Timur turist kadına bakım yaptı. Kadın ülkesine, kuaförse bankadan gelen telefonda şaşkına döndü.
Kadın yurt dışına gidiyor, beni dolandırdılar diyor. 7500 lirayı geri istiyorlar.
O kadın kuaförde toplam 6 saat kaldı ve 4 işlem yapıldı. Aslında aklında daha farklı işlemler de vardı. Onları da yaptırmak istedi ancak kuafördeki yoğunluktan dolayı yapılamadı. Eğer onlar da yapılsaydı zarar daha büyük olacaktı.
Hiçbir pazarlık falan yapmadı. Manikür, pedikür, saçımı boyatmak istiyorum, röfle yaptırmak istiyorum.
İddialara göre o kadın ülkesine gittikten sonra bankayı aradı. Türkiye'de bir kuaförde 7500 liralık işlem yaptırdığını, ödemeyi nakit verdiğini ancak kredi kartından da 7500 liralık para çekildiğini söyledi ve o bedelin kendisine iadesini istedi.
O bankada post cihazına bağlı bankayla temasa geçti.
Satıcının dikkat etmesi gereken en önemli kural, verdiği hizmetin ya da sattığı ürünün karşılığında bu hizmetin gerçek bir ticari alışveriş olduğuna ilişkin delilleri elinde tutmasıdır.
Elimde şu anda slip var. Mesela slibe imza atılacağını bilmiyordum. Zaten imzaya hiç gerek duymuyoruz çünkü şifre giriyor müşteri. Yüksek miktarlarda çekildiği zaman.
Banka ikna olursa o zaman müşterinin bankasının talebini reddedebilir. Aksi takdirde bu ürün ve hizmet satışının gerçek olup olmadığını kanıtlayamayan satıcı bu ürüne ilişkin tahsil ettiği bedeli bankasına yeniden ödemek zorunda kalabilir.